Merhaba arkadaşlar. Sizlerle İcy Tower oynayacağız. İcy Tower çok güzel bir oyun. Ve ilk bölümüne başlayacağız oyunumuzun. Oyun çok güzel harbiden ya. Affedersiniz arkadaşlar. Ben bunda skorum bin doksan sekizdi. Evet, bin doksan sekizdi. Hop, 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 hop. Hop, hop. Şey, neydi? Ben hangi programla video çektiğimi söyleyecektim bu şey videomda. Ben HyperZM iki kullanıyorum. Ama görüntü kötü olabilir. O yüzden Fraps'a geçebilirim yani. Fraps kullanmayı düşünüyorum. Lan! Siktir siktir. Olmaz olmaz olmaz. Yanmazsın. Yanmayacaksın dostum. Yanmayacaksın. Bir de Furki oynuyor dedi ki bana. Gerçi demedi la. Ben onun yanında dedim sadece. Ben sesimi şöyle kalınlaştıracağım. <laughs> İnek gibi sesim çıkıyor yemin ederim. Abi ya şu hızlanmayı ne? Hiç sevmiyorum şu hızlanmayı ya. Çok zor abi ya. Sonlar çok zor. Hadi bakalım. Skorumu geçebileceğim mi? Hadi. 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 Hayır. Çok gıcık bir oyun. What to do? What to do? What to do? Artık videoda şöyle konuşacağım. What to do? What to do? What to do? What to do? Çok kalın sesim gidiyor. Çok kalın sesim var, özür dilerim. Ya zıplasana gerizekalı. Oo, otuz bir. Adını siz ye. Anladınız sizle. Bıdı bitti bu. Bıdı bitti bu. Bu arada Battlefield üç multiplayer çekeceğim. Bunu hiç duyurmadım. Bu videomda duyuracağım. Duyuracaktım. Duyuracaktım. Bir daha bir tane arkadaşımız demiş ki biraz komik olmaya çalıştı. Böyle olmuyor demiş. Dedi. Ben denerim öyle şeyler yani. Dedi Burak abi gibi komik ol dedi. Gerçi onun kadar komik olamayık da.
Abi. Abi hepsi böyle dimdik olsa ne güzel olur. Ya bayağıdır video yüklemiyordum değil mi lan? Gerçi bayağı dedim, bir iki gün falan oldu. Yüze getireyim de bitireyim. Ya da bir daha yanayım da. What do you do? Yanınca bitireceğim. Hayır düşme. What do you do desene. Hadi. Hayır yanma. What do you do'yu nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle yürürken çok kolay yani. Bin, bin otuz yedi. Neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Ne diyeyim? Abone olmayı unutmayın diyeyim ben. Ne diyeyim yani? Ne diyeceğim lan? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Tamamdır. Hadi görüşürüz.